Evet, geldik. Şimdi e, yine aynen devam ediyoruz. Johann Steinbeck. Bu da Fyodor Dostoyevski. Abo. Hmm, metin kutusu. E, neydi bu? Fyodor Mihailovic neydi? Mihailovic Mihay Mihailovic Dostoyevski. Dostoyevski. Fyodor mu? Emin miyiz? Fyodor Mihailovic. Fyodor Mihailovic Dostoyevski. Aynen doğru yazmış. Jane Austen. Şunu bir kaydedelim. Jane Austen. Hemen onu da ekleyelim. Neydi? Jane Austen. Puntosunu kırk dört. Ondan sonra böyle devam. Ortada aynen. Reşat Nuri Güntekin'den yine bir eser. Ekle. Reşat Nuri Güntekin. Ops. kırk dörde ayarla. Çek kırk dörtte. Şimdi değilken çirkin meselelerden. Bu ne? Küçük Prens. Antoine de Saint-Exupéry. Abo. Büyük isimdir. Ee, Küçük Prens yazarı. Yazar. Antoine de Exupéry. Öyle bir şey. Exupéry. Pilotmuş adam. Ekle. kırk dört. Hadi bakalım. Bu da William Shakespeare. Ee, William Will William Shakespeare. Umarım doğru yazmışım. Şuraya. Aynen öyle. Bu ne? Peyami Safa.
kırk dörde çek. Hepsi kırk dört olması lazım. Tamam. Orhan Kemal, Hanımın Çiftliği. Orhan Kemal, hadi bakalım. Orhan Kemal. Hocam bu Kemal ismi ne meşhurmuş ya. Bu ne? Cengiz At Aytmatov. Aytmatov. Serboylu mu? Al yazmıyorum. Cengiz Aytmatov. Cengiz Cengiz Aytmatov. Öyle yani, resimde öyle yani, resme göre yapalım da. Şöyle. Birazcık daha yukarı, tamam. Ee, L N Tolstoy. Abo. L nokta N nokta Tolstoy. Tolstoy. kırk dört. Ben pek bu eserlerle pek alakam yok ama hoca tiyatro yapacakmış. Neyse şimdiden. Aha, ve son olarak Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Düzenlemeler yaparız, fotoğraf düzenlemeleri. Yakup Kadri Karaosmanoğlu yazalım. Harika bir kitap bu arada. Yakup Kadri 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 Oğlum büyütsene. Kadri Birleşik mi? Kara o Kara Osmanoğlu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. kırk dört yaptık. Ortala. Yeps. Bir kaydedelim. Şimdi fotoğrafları düzenleyelim. Şimdi Reşat Nuri Güntekin'in şey kitabı. Ondan sonra bu aynen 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 aynen. Şimdi şunlara kitap şeylerini düzenleyeceğiz arkadaşlar. Aşk-ı Memnu. Şöyle olsa aynen öyle. Sabahattin Ali'nin kitabı niye böyle yapmışlar anlamadım. Kürk Mantolu Madonna. Ondan sonra Yaşar Kemal. Şu yanlardan birazcık daralt. Üstlerden yanlar al, dudaklar bal. Neyse. Tamam. Şimdi Franz Kafka'nın yazısı hiç belli olmuyor. Ben okuyamadım yani. John Steinbeck. Ondan sonra Fyodor Dostoyevski, Suç ve Ceza.
Ondan sonra Jane Austen, Aşk ve Gurur. Buraya kadar. Tamam. Abo bu ne böyle? Ondan sonra Küçük Prens. Ha, bunu değiştireceğiz, bekle. Küçük Prens fotoğraf kapak. Küçük Prens kapak. Şu olsa gibi. Değil mi? Hayır ya, ben okumak istemiyorum. Bana kapı lazım. Küçük Prens. Görseller. Aa, şu. Kopyala. Bunu delete. Aha. Dırırın. Dın dın dın. Hmm, William Shakespeare. Shakespeare ne ya? Sıhake Sıhake Speare. Sıhake Speare. Tamam, doğru yazmışız. Aga bu ne? Na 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 na. Ne re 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 re. Of. Niye kastın oğlum o kadar? Atlama yaptı mouse. Niye? Anam. Bunlar böyle geniş mi olacaktı ya? Ben hiç öyle bir görmedim ama neyse, dur bakayım, kaydet. Hmm. Poster hazırlayacağız şimdi. Paint döneminde. Ee, belgi, belgi diyeceğiz. Canım. Hadi bakalım. Evet.
Şimdi e, ilk sayfada kapağı yok. Onlarda karışık e, atarsın. Hmm. Bir dakika, suç. Bunları da atacağız, dur. Suç ve ceza var mıydı şimdi, bir dakika. Ee, onlara hemen bir bakalım. O iki o wow, ne kadar güzel. Kimin böyle bize vermedi Mehmet bu kimin bak acil çatı. Ha tamam kanka. Ee, şey bu. Ee, hmm, şeyci bize özel verdi. Neydi? Ee, edebiyatçı bana özel verdi ödevi şey. Ee, tiyatro şey işte. Hala sohbette misin? Wow. Sohbette sen yaz. Ben devam edeceğim şimdi. Aa tamam, okey. Tamam, izliyorsun değil mi? Ben devam edeyim dur. Şurada hoca istedikleri varmış da onları bir şey yapacağız işte. Şimdi aralara karışık atacağız şimdi. Nedir? Suç ve ceza var mı bunlar? Suç ve ceza. Suç ve ceza yok. Hemen atalım. Suç ve ceza. Dur dur bir dakika. Zaten slaytta olan şeyler değil mi bunlar? Suç ve ceza. Nerede Dostoyevski'nin? Aynen bu. Kopyala. Hmm, sayfaya at. Ee, şöyle bir yerlere sıkıştırıveririz. Kapatmasın birbirinin üstüne diyeceğim de. Şuraya bir tane attık. Ha iyi, okey. Eyvallah. Ee, sonra acımak. Acımak var mı burada? Acımak. Hmm. Aşk ve gurur var. Acımak. Kopyala. Aga sığmıyor ki ya daha. Ee, şuradan küçültelim şöyle. Ee, şöyle yaprak dökümünü buraya alalım. Bunu arkaya göndersene. Tamam. Şöyle şuraya iki tane daha falan sar. Romeo ve Juliet. Romeo ve Juliet şimdi. Romeo ve Juliet var mı burada? Aşk ve gurur, acımak küçük.